Herkese selam. Bu bölümde sizlere Reeder cep telefonlarında ekran görüntüsü nasıl alabileceğinizi anlatacağım. Bu işlemi model fark etmeksizin tüm Reeder cep telefonlarında uygulayabilirsiniz. Burada şu an elimde bulunan Reeder cep telefonunda denetim merkezini açıyorum ve bir kez daha aşağı kaydırıyorum. Burada sağ alt köşede kalem butonuna tıklıyorum. Buradan biraz daha aşağı inip bakın burada ekli olmayan özellikleri görüyorum. Şimdi burada ekran görüntüsü seçeneği bulunuyor. Buraya basılı tutuyorum ve yukarı kaydırıyorum. Daha da yukarı kaydıralım. Evet. Ekran görüntüsü şu an kullanılabilir özellikler arasında eklendi. Geri çıkış yapıyorum ve tekrar geri çıkış yapıyorum. Burada ekran görüntüsü almak istediğiniz menüye giriyorsunuz ve denetim merkezini yine aşağı kaydırıp bakın buradaki ekran görüntüsü seçeneğine tıklıyoruz. Ve burada nasıl almak istiyorsanız kendi tercihinize göre bu şekilde ayarlayıp ekran görüntüsü alabiliyorsunuz. Evet, bir diğer seçenek ise burada tüm neredeyse Android cep telefonlarında kullanılan bir yöntem var. Ses kısma ve telefonu açma kapama tuşu. Bu ikisini aynı anda basıp çekiyorum. Ve gördüğünüz gibi şu an ekran görüntüsü yakalandı. Tekrar yapalım. Ses kısma ve telefon açma. Evet, gördüğünüz üzere şu an ekran görüntüsü alındı. Bu işlemi yaparken herhangi bir problemle karşılaşırsanız videonun yorumlar bölümünden ekibimizle iletişime geçebilirsiniz.